She is such a mother's eye girl. Şimdi she kız, mother anne, eyes göz, çok anasının gözü bir kız. Tamam. In every job there is a no. Every job her işte, no hayır demek. Her işte bir hayır vardır. Tamam. Man doesn't become from you. Man erkek, doesn't olumsuz cümle. Become olmak, from you senden. Senden adam olmaz. Sensitive meatball. Sensitif duygusal demek. Meat, et, ball, top. Ha. Duygusal içli köfte. Leave the door December. Leave bırakmak, door kapı, December Aralık. Kapıyı Aralık bırak. Tamam. My mother to be my wife. My mother, my benim. Mother anne. My yine benim. Be olmak. Wife karım. Anam avradım olsun. Şu çevirileri müşteriye iletelim.